Anlamıyor musunuz siz? Kendim olmak istiyorum. Kendi adımla anılmak istiyorum ve erkeklerden, evlilikten yalnızca dostluk bekliyorum. Dostluk da, saygı da eşitlikle olur. Anlamıyor musunuz? Eşitliğin olmadığı yerde ikisi de yok demişti Duygu Asena. Kişiliği yerine dişiliğini kullanan kadınlara güzelliğin vücut ölçüleriyle değil, kişilikle kazanıldığını öğretmeyi amaçlamıştı. Çok şey anlattı, öyle gitti bu dünyadan. Duygu Asena doğduğunda tarih 19 Nisan 1946 idi. Annesi Nihal Öndersev, babası Muhtar Asena'ydı. Babası susam ticaretiyle uğraşıyordu. Şair İnci Asena'nın ablasıydı. Ali Şevket Öndersev'in torunuydu. Ali Şevket Bey Atatürk'ün yaveri ve dönemin CHP milletvekiliydi. 9 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıp Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatan heyet içinde Mustafa Kemal Paşa'nın emir subayı olarak yer almıştı. Yani Duygu Asena dededen Atatürkçüydü. Aydındı, özgür olmak, eşitlik istiyordu. Kendi ışığıyla aydınlatmaktı derdi. Ortaokulu Kadıköy Özel Kız Koleji'nde okudu. Daha o yaşlarda bile derdi çocuklara, özellikle kız çocuklarına yardım edebilmekti. İstanbul Üniversitesi Pedagoji bölümünü kazandı. Tüm bunların yanı sıra babası daha tutucu bir adamdı. Kızının okuması konusunda istekli değildi. Hatta söylenenlere göre kazanacağını bilsem seni sınava sokmazdım demişti. Ama Duygu Asena'nın pes etmeye niyeti olmadı hiçbir zaman. Kazandığı okuldan başarıyla mezun oldu. Biz onu yazar kimliğiyle tanısak da o iş hayatına pedagog olarak başladı. Haseki Hastanesi Çocuk Kliniğinde ve İstanbul Üniversitesi Çocuk Evlerinde görev yaptı. Çocukların ellerinden tutmak, onlara yardım etmek en büyük isteğiydi. Her ne kadar mesleği sayesinde bunu başarsa da herkese tek tek bir şeyleri anlatabilmek çok zor, hatta imkansızdı. Onun bir şekilde geniş kitlelere sesini duyurabilmesi gerekiyordu. İşte yazarlık macerası da böyle başladı. Yıl 1972 idi. Hürriyet gazetesinin Kelebek Eki'nde ilk yazısı yayımlandı. Şirin takma adıyla köşe yazıları kaleme aldı. Aslında ondan beklenen modada bu hafta, domates bu hafta bu fiyata satıldı gibi ev hanımlarını ilgilendiren yazılar yazmasıydı. Ama o kendisini bu kalıba sokmayı asla kabul etmedi. Kadının aile içindeki yeri gibi yazılar kaleme aldı. Bu tarihten itibaren çeşitli dergi ve gazetelerde gazeteci ve yönetici olarak görev yaptı. Yazıları ve kitaplarında değindiği temalar nedeniyle feminist yazar olarak tanındı. 1978'de Gelişim Yayınları'na genel yayın yönetmeni olarak girdi. 1992'ye kadar Türkiye'de kadın dergiciliği alanında en önemli dergilerden Kadınca dergisini ve 17, Ev Kadını, Bella Bayan, First gibi pek çok dergiyi yönetti.
Duygu Asena çok severek evlendiği eşi Gültekin Gürgen'le uyuşamadıklarını fark etti. Gazetede kendisi gibi evli olan Murat adlı bir başka gazeteciye aşık oldu. Bir süre sonra durumu kocasına açtı ve ayrılmak istediğini söyledi. Murat da aynı şeyi yaptı tabii. Özellikle kadın çalışma arkadaşları Duygu'ya tavır aldı. Hatta Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni çok daha büyük tepkiler verdi. Çağırdı Duygu Asena'yı, bu işi sonlandıracaksın dedi. Ama karşısında Duygu Asena vardı. Aşk yüce bir şey ve seviyorum. Bana bunu yasaklayamazsınız. Kötü bir şey yapmıyorum dedi ve odayı terk etti. Özel hayatını dergideki şirin köşesine uygun yaşamadığı gerekçesiyle işine son verildi. Bu özel yaşamı sebebiyle işine son verilen ilk gazeteci olarak tarihe geçmesine sebep oldu. Gazeteye dava açtı. Bunun üzerine patron gazeteden 5 kişiyi Duygu Asena'yı mahkemede hafif kadın olmakla suçlaması için tanıklığa gönderdi. Ancak boşanmak üzere olduğu eşi Gültekin Gürgen mahkemeye çıkıp eşim çok namuslu kadındır dedi. Bu sayede Duygu Asena davayı kazandı. Daha sonra bir teklif geldi Duygu Asena'ya. Gel Kadınca dergisinin genel yayın yönetmenliğini yap dediler. Bu teklifi kabul etti. Dergi örgü modelleri, dikiş nakış, eşleri memnun etmenin yolları gibi konular işliyordu. Ancak Duygu Asena dayanamadı. Bir gün patronundan habersiz bir yazı yayınladı. Ayşeler uyanın, Alileri eğitin dedi. Dergi satışları patlama yaptı o günden sonra. Patron sinirlense de bu artış karşısında pek bir tepki vermedi. Bu da yetmezmiş gibi cinselliğin tabu olduğu ülkemizde cinsellikle ilgili yaptığı haberlerle kadınları sorgulamaya yöneltti. O günlerde kürtaj yapmak yasaktı. Kürtaj yaptıran kadın ifade vermeye çağrılıyordu. Duygu Asena bu gidişe bir dur demek istiyordu. Dergi aracılığıyla kürtaj hakkı kampanyası başlattı. Sonunda kürtaj yasallaştırıldı. Duygu Asena'nın sesi Türkiye'de yankılanıyordu. Kadına şiddet birden Türkiye'nin en çok konuştuğu konu oldu. Bu basın açısından da bir devrimdi aslında. Çeşitli dergi ve gazetelerde çalışmaya devam etti. Kadınlar onun cesaretini örnek almaya başlamıştı. Ama yazmak yetmezdi, konuşmalıydı. Bir şekilde sesini duyurmalıydı. TRT2 ekranlarında Ondan Sonra adlı bir program hazırlayıp sundu. Tabii yazmaya da devam ediyordu. Kadının Adı Yok isimli kitabıyla sesini çok daha geniş kitlelere duyurdu. Rekorlar kırdı bu kitap. Bir yıl içinde 40 kez basımı yapıldı. Hatta Asena'nın bu romanı birçok dile çevrildi. Yunanistan'da en çok okunanlar arasına girdi. Yetmedi, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri tarafından en başarılı kitap seçildi. Ancak onun fikirleriyle dünyayı aydınlatmasını bazıları istemiyordu. Kitap müstehcen bulundu ve kadınlara kötü örnek olduğu gerekçesiyle 1988'de ülkemizde yasaklandı. Dava uzun sürdü elbette. Ancak kazanan belliydi. Kitap tekrar yayınlanmaya başladı. Ardından aynı yıl yönetmen Atıf Yılmaz tarafından filme alındı. Duygu Asena oyunculuk da yaptı ama öyle klasik filmlerde değil. Zengin kız, fakir olan hikayeleriyle işi yoktu onun. Yine bir şeyler anlatmak istiyordu. Türkiye'nin ilk uzun soluklu kadın yönetmeni Bilge Olgaç oturuyordu yönetmen koltuğunda. Yarın Cumartesi'yi çektiler. Başrolde Duygu Asena vardı ve yine bir kadın öyküsüydü bu.
1988-95 yılları arasında Umut Yarın'da Kaldı, Yarın Cumartesi, Bay E adlı filmlerde oyuncu olarak rol aldı. Yazarlığa 13 öyküden oluşan 3. kitabı Kahramanlar Hep Erkeklerle devam etti. Kitap 1992'de yayınlandı ve 18 baskı yaptı. Dergi ve gazetelerdeki yazılarından derlediği 4. kitabı Değişen Bir Şey Yok 1994'te çıktı. Haftada 70 bin adet satarak rekor kırdı. 5. kitabı olan Aynada Aşk Vardı 4 ayda 12 baskı yaptı. Aslında Özgürsün, Aşk Gidiyorum Demez romanlarının ardından yayınlanan Paramparça adlı romanından eşcinsel erkeklerin dünyasını konu edindi. Ayşe Emel, Zeki Coşkun tarafından yazılan Ben Duygu adlı kitapta kendi ağzından hayatını anlattı. Duygu Asena, beyin tümörü nedeniyle tedavi gördüğü hastanede 30 Temmuz 2006'da hayatını kaybetti. Cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. 2007 yılından itibaren her yıl Doğan Kitap 19 Nisan günü yapılan bir törenle Duygu Asena anısına roman ödülü verdi. İlk ödül Lal Kitap adlı romanıyla Nur Yazgan'a verildi. Türkiye Pen Yazarlar Derneği 2006 yılında Türkiye Kadın Hareketlerine hizmetleri nedeniyle Duygu Asena adına ödül koydu ve Pen Duygu Asena ödüllerinin ilkini Latife Hanım biyografisi nedeniyle İpek Çalışlar'a verdi. Bu ödül Doğan kitabında Asena adına bir ödül koyması gerekçesiyle 2013'te kaldırıldı. Kardeşi İnci Asena'nın girişimleriyle Duygu Asena için 2008'de bir anıt mezar tasarlandı. Toprağa bırakılmış bir kurdeleyi anımsatan ve sonsuzluğu temsil eden Möbius eğrisi şeklindeki anıtın tasarımını Haydar Karabey, grafiklerini Bülent Erkmen hazırladı. Anıt mezarlık yerine İstanbul'un Beşiktaş ilçesindeki Etiler Sanatçılar Parkı'na yerleştirildi ve Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı verilmesinin 74. yıl dönümünde açıldı. Acısıyla tatlısıyla bir Duygu Asena geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.